Evet dostlar, bugün sizler için internetten aldığımız powermaster inverter'ı size tanıtacağız. Kutu açılımı yapacağız. Şimdi uzun zamandır takip ediyorum. Yorumlara da baktım. Yani bayağı bir iyi olduğunu, fiyat performans bir ürün olduğunu söylüyorlar. Ben de bir alalım, deneyelim ve sizlerle performansını paylaşalım diye düşündüm. Şimdi inverter'ımız şöyle gözüktüğü gibi arkadaşlar, powermaster adı altında geçiyor. Çıkış gücü olaraktan 220 volt AC akım veriyor. 12 voltla çalışıyor. Yani akü 12 voltluk bir akü ile çalışıyor. 1000 wattlık yani 1 kW'lık bir güç üretebiliyor. Bunu üretip üretemeyeceğini birazdan deneyeceğiz. Bakacağız. Ona göre performansını inceleyeceğiz sizlerle. 10-15 voltla çalışıyormuş. 10 ve 15 volt arasında inverter çalışmaya başlıyormuş. Modifiye sinüs olaraktan geçiyor. Tam sinüs bir inverter değil. Zaten küçük cihazlarınızı çok rahat çalıştıracaktır. Televizyon gibi atıyorum, matkap gibi. Bu tür aslında çok da küçük sayılmaz. Vantilatör, işte matkap, bu tür bilgisayar gibi cihazlar çok rahat çalıştırır. Yani işinizi görür arkadaşlar. Daha fazla da başka ne bilgi verebiliriz? Üzerinde yazan %90 verimli olarak geliyor diyor. İnşallah ki öyledir. Tabii bakacağız. Şöyle bir kutuyu açalım arkadaşlar sizlerle. Evet, şimdi kutumuz yakın çekim olarak şu telefonu çekelim. Şu şekilde görüldüğü gibi. Üzerinde soft start, turbo soğutma ve yüksek verim yazıyor. 1000 watt. Zaten bütün bilgiler burada görüldüğü gibi arkadaşlar. Şimdi inverter görüldüğü gibi kutunun içerisinde şöyle bir korumasıyla göndermişler. Tabi bu inverter'ın kutusunun dışında da koruma vardı. Onu önceden açtığım için göremiyorsunuz. Ürün şu şekilde arkadaşlar. Yani çok ağır bir şey beklemeyin. Ama normal, güzel. Buradan işte artı eksi girişleri var. Akü bağlantısı. Ufak bir fan koymuşlar. Yani metali idare eder. Buradan 220 çıkışı var. İki tane uyarı, fault ve power. İşte yeşil ışık çalıştığını gösteriyor. Kırmızı ışık ise çekilen gücün 1000 watt'ın, bu 1000 watt'lık bir inverter olduğuna göre 1000 watt'ın üzerinde olduğunu gösteriyor. Bu da otomatikmen çalıştırıyor inverterımızı. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Yani güzel duruyor, şık duruyor. Ha, içerisinde Şu şekilde çok hoşuma gitti. Yani akü kutup başını göndermişler. Şu girdilerden inverter'ın arka tarafına, şöyle arka tarafına giriş yapılıyor. Buradan da akü bağlantısı yapılıyor. Evet, içeriğinde bunlar çıktı arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir inverter deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle inverter'ımızın performans testini, verimlilik testini bir inceleyeceğiz. Şimdi 1000 wattlık bir inverter var önümüzde ve bu inverter'ın bize verebildiklerini bir bakalım, ölçelim. Şimdi inverter'ın şu arka tarafında iki tane giriş mevcut. Biri artı, biri eksi. Şimdi kırmızı artı, siyah olan eksi arkadaşlar. Şimdi kırmızıyı şu şekilde bağlıyoruz. Bu pulumuzu da üstüne koyuyoruz. Şu şekilde bağlantımız tamam. Şimdi eksiyi, yani siyah olanı alıyoruz. Pulun biri içinde kalıyor. Biri bu şekilde dışarıda. Eksi kablosunu da bu şekilde bağlıyoruz. Pulunu atıyoruz. Ve şu şekilde gördüğü gibi bunu da sıkıyoruz arkadaşlar. Bu işlem de tamam. Şimdi inverter'ın akü kutup başlarını bu şekilde sizlerle girdik. Bunu aküye bağlıyoruz şimdi. Şimdi kırmızı olan artı, siyah olan eksi. Şimdi normalde buraya bir tane şartel atmamız lazım. Çünkü kıvılcım çıkabilir bağlantı esnasında. Biz şu an o şarteli kullanmadık. İçindeki kabloyu kullanalım diye. O yüzden bu kıvılcımın oluşmasını istemiyorsanız arkadaşlar buraya bir şartel atıp şarteli kapattığınızda bu sorun ortadan kalkar. Şu an görüldüğü gibi kıvılcım attı. Şimdi arkadaşlar görüldüğü gibi inverter bağlantımızı yaptık. Şu şekilde bu tarafa gel. Çalıştığını gösterelim. Buradaki görüldüğü gibi inverterımız çalışmaya başladı arkadaşlar. Şimdi kapatıyoruz tekrardan. Görüldüğü gibi üçlü kablomuz. İnverter'a hemen takıyoruz.
Ve televizyonumuzun fişini takıyoruz. Yan taraftaki led lambalarımızın fişini takıyoruz görüldüğü üzere. Ve tuşa basıp açıyorum. Lambalarımız yandı arkadaşlar. Televizyonumuz görüldüğü gibi çalışmaya başladı. Hemen bir açalım.
24 saat e-Pul.com.tr'de alışveriş yapabilirsiniz.
Şimdi telif de yemeyelim. <laughs>
Quantum Max. Maksimum güç, mükemmel parlaklık.
Görüldüğü gibi televizyonda çalışıyor arkadaşlar.
Böyle bir koruyor. Vallahi böyle bir koruyor. Gençler, ben bizzat tattım. Artık onunla tanışma zamanı geldi.
Yani televizyon ve aynı zamanda led lambaları çalıştırmaya başardı arkadaşlar şu anlık. Zaten çok bir watt değil. 100 wattlık bir güç çekiyor televizyon. Lambalarda 30 wattlık bir güç çekse yani toplamda 130 wattlık bir güç çekişi var. Kapatıyoruz arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Şimdi olayı biraz kızdıralım. Daha büyük bir <laughs> silahla gelelim. Şimdi bu elimde görüldüğü matkap 700-750 watt güç çekmekte arkadaşlar. Aşağı yukarı. Önümüzdeki inverter 1000 watt olduğuna göre yani hemen hemen bu matkabı çalıştırması lazım. Yani eğer çalıştırıyorsa verdiği değerleri alıyor demektir. Görüldüğü üzere matkabın bağlantısını şimdi takıyorum. İnvertörü açtım ve basıyoruz. Yani sorunsuz, hiçbir uyarı vermeden, orada kırmızı bir ışık var, onu yakması lazım sorun olduğunda. Hiç sorun bile yapmadan, çıkarmadan çalıştırıyor arkadaşlar. Bir problem yok. Şimdi şöyle yapalım. Biraz olayı abartıyoruz. Şimdi matkabı da takıyoruz üçlüye. Bu şekilde. İnverter'a bağlantısını yapıyorum arkadaşlar. Üçlünün.
Evet, inverter bağlantısı tamam. Şimdi inverter'ı açıyorum. Çalışmaya başladı inverter. Görüldüğü gibi. LED'lerimiz çalışmaya başladı. Aynı zamanda televizyonumuzu da çalıştıralım hemen. Şimdi inverter'a 124 ekran bir televizyon.
Bu verimli topraklardan faydalanmak isteyen başka misafirler de oluyor.
Kısayım. Şimdi televizyonu göster.
Yılan! Yılan var!
Bir dakika.
Bir tane yılan gördüm.
Televizyon çalışıyor görüldüğü gibi. LED'lerimiz çalışıyor. Bağlantılarımız buradan yapıldı. Görüldüğü üzere. Ve aynı zamanda şimdi bunu çalıştırmayı deneyeceğiz. Görüldüğü üzere tekrardan çalışıyor. Matkabı 700-750 wattlık matkabı son gaz çalıştırdı. 100 wattlık bir televizyonu aynı zamanda çalıştırdı ve LED lambalarımızı çalıştırdı ve hiçbir sorun teşkil etmedi. Şunu söyleyebilirim. Parasının hakkını veren bir cihaz. Kapatalım cihazı aynı zamanda. Şu şekilde. Parasının hakkını veren bir cihaz arkadaşlar. Fiyat performans bir ürün. Bağ evinizde veya başka bir yere gideceksiniz, aracınızın içerisinde size çok rahatlıkla yetecek televizyonunuzu, işte matkabınızı, lambalarınızı ve bu tür ihtiyaçlarınızı karşılayacak çok iyi bir cihaz. Öneririm sizlere arkadaşlar. Fiyat performans ürün, tekrardan dediğim gibi. Sizlerle bu ürünü test ettik. Yine başka ürünler de ileride yapacağız, test edeceğiz. Bu tür videolar gelecek. Bize destek olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güneşli günler dileriz.